Selam sevgili dostlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere 26 Mart Pazar gününün iddaa maç tahminlerini sizlerle paylaşacağım. Değerli dostlar, öncelikle sizlere bir küçük bir hatırlatmalarım olacaktır. Önce onları sizlere hemen aktarayım. Sonra maçlarımıza geçelim. Değerli dostlar, biliyorsunuz ki videonun açıklama kısmında bizim herkese açık olan ücretsiz Telegram kanalımızın linki bulunmaktadır. Telegram kanalımıza mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Oradan canlı maçlar, kuponlar hepsini oradan paylaşmaktayız. Dün oradan güzel bir şekilde kazandık. 5 tane maç paylaştık ve 4 tanesi kazandırdı ve güzel oranlardan yakaladık. 2 orandan olsun, 1.70 orandan olsun, 1.50 orandan olsun, en az 1.40 orandan verdik ve diğerleri hepsi yüksek oranlardandı ve canlı maçlardan da güzel bir şekilde kazandık. Aynı zamanda 24 Mart biz YouTube'dan verdiğimiz maçlardan 7 tane maçtan 5 tanesi kazandırdı, 2 tanesi yattı. Ama 25 Mart ise hepsi geldi. Yani full bir şekilde 8 tane tahmin verdik YouTube'dan. Hepsi geldi ve güzel bir şekilde kazandık. Özellikle Türkiye maçından iyi bir şekilde aldık. Yani Türkiye-Ermenistan maçından güzel aldık. Hem karşılıklı golü varı almıştık ve demiştim sizlere biraz riskli olacak diye ve isteyenler tekten alabilir demiştim. 1.98 orandan karşılıklı golü varı aldık ve çıktık, güzel bir şekilde kazandık. Bir de deplasman, yani Türkiye'nin 2 tane golünü almıştık 1.51 orandan. O da güzel bir şekilde geldi ve Türkiye maçından güzel bir şekilde kazandık. Toplamda ise 8 tane tahmin verdik ve 8 tane tahminimiz hepsi kazandırdı ve güzel bir şekilde kazanmış olduk 25 Mart. 26 Mart'ta umarım öyle geçer ve güzel kazançlar elde ederiz ve biliyorsunuz ki milli maçlar biraz sıkıntılı oluyor. Yani genelde başlangıçta biraz sıkıntılı geçer ama böyle tam oturduğunda üstüne, yani böyle biraz maçlara baktığımızda, izlediğimizde güzel bir şekilde analiz yapabiliyoruz ve sizlere güzel tahminler sunabiliyoruz. Bugün de güzel maçlar var. Umarım istediğimiz gibi gelir ve sizler de güzel kazançlar elde edersiniz diyerek hiç uzatmadan hemen maçlarımıza geçelim. Arkadaşlar 26 Mart Pazar günü sizlere 6 tane maç hazırladım ve biliyorsunuz ki yani bizi izleyenler zaten bilir. Bu maçlar hepsi bir tane kombin değildir. Yani bir tane kupon değildir. Sizler buradan ikili kombinler yapabilirsiniz. Ya da Telegram kanalımıza gelip de benim de kombinlerimden faydalanabilirsiniz. Ben de ara sıra kombinler paylaşıyorum ve kombinler olmadığı zaman, işte böyle sıkıntılı olduğu zaman tekli maçlar veriyorum. Yani 2 orandan olsun, sonra 1.98 orandan olsun. Dün mesela Belçika maçına 1.93 oranla Belçika kazanır aldık. Yani tekten aldık ve güzel bir şekilde de kazandık. Diğer iki gün önce ise Kazakistan maçından 2.5 üstü almıştık ki o 14 oranla ondan kazanmıştık. Yani böyle tekli tekli de veriyorum. Zaten YouTube'dan da Türkiye maçına vermiştik. Karşılıklı gol var 1.98 oranla o da gelmiş oldu. Buradan şimdilik tekli olarak şöyle bir maç var. Finlandiya maçı var. Şimdi onu sizlere değerlendireceğim. İsteyenler de onunla kombin de yapabilir diyerek ilk maçımıza önce geçelim. Sonra sonda Finlandiya maçını sizlere söyleyeceğim. İlk maçımız Kazakistan ile Danimarka maçı.
Biliyorsunuz Kazakistan Slovenya karşısında 2-1 yenilmişti. Zaten o maçı almıştık. Yani Telegram kanalımızda canlıdan almıştık. 2.14 orandan 2.5 üst almıştık ve kazandı Slovenya. Yenildi yani Kazakistan yenildi. Danimarka ise Finlandiya karşısında 3-1 kazanmıştı. Yani güzel oynamıştı. Sevdiğim o maçını. Burada şöyle değerlendireceğim. Yani yine Danimarka tabii ki de kazanacaktı. Zaten oran açmamışlardı. 2.5 üstüne de 1.52 oran açmışlar. Ben burada 2.5 üstünü de değerlendireceğim ama şöyle bir şey tahminde buldum. Danimarka ilk yarıda atar bir tane. Yani bekliyorum Danimarka'dan. İsteyenler şöyle değerlendirebilir. 1.40 orandan 2'den 2 alabilir. Yani Danimarka, yani ilk yarıda Danimarka bir tane gol atıp maçı da galibiyet ile bitirir. Yani böyle alabilirsiniz. Yani ilk yarı 2, maç sonucu da 2, yani 2'den 2 alabilirsiniz. 1.40 oranı vardı. İsteyenler bunu böyle değerlendirebilir. Yani güzel tercihtir. Yani İspanya maçını zaten öyle aldık bugün. Yani 25 Mart İspanya maçını da öyle almıştık ve geldi güzel bir şekilde. İsteyenler de 2.5 üstünü değerlendirebilir. Yani başka bir tahmin söyleyemiyoruz burada maalesef. Yani çünkü biraz riskli maçlar diyebiliriz. Yani milli maçlar biraz tehlikeli maçlar aslında ama yine de tutturabiliyoruz. Yani yine de güzel kazançlar elde edebiliyoruz. İsteyenler de dediğim gibi 2.5 üstünü de burada bu şekilde değerlendirebilir. Danimarka'nın en az burada 3 tane gol atar diye düşünüyorum. Kazakistan kendi evinde atar mı? Atabilir. Yine de Danimarka'da çok gol atar diye düşünüyorum burada. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Geçelim günün en sıkıntılı maçlarından bir tanesine. Biraz korkuyorum bu maçtan. İngiltere ile Ukrayna maçı. Biliyorsunuz İngiltere İtalya karşısında 2-1 kazandı ve güzel oynadı yani. Sevdim maçını, güzel oynadı. Ben o maçta beraberlik bekliyordum ama 2-1 kazandı İngiltere, helal olsun. Ukrayna karşısında yine biraz korkuyorum. Yani maçın böyle yine 1-0 gibi biter diye korkuyorum ya da 2-0 gibi biter diye korkuyorum. Ama ben burada yine de 2.5 üstüne gideceğim. Yani ideal tercihim 2.5 üst olacaktır. Çünkü başka bir oran yok yani başka bir tahmin yok. Gerçekten yani ev sahibi 1.5 üstüne de az oran açmışlar. İşte deplasman 0.5 üst var. Ukrayna'ya ne kadar güvenilir yani o da var. O yüzden burada en mantıklı tercihimiz 2.5 üst olacaktır. 1.50 oranı vardı. İsteyenler bunu da bu şekilde değerlendirebilir. Bence İngiltere bu maça önem verecektir ve çok gol atar diye düşünüyorum. Yani grupta lider olmak için çok gol atar diye düşünüyorum ve kazanır diye düşünüyorum maçın. 2.5 üstünü de burada bu şekilde değerlendirdim. Geçelim Slovenya ile San Marino maçına. Biliyorsunuz Slovenya Kazakistan karşısında 2-1 kazandı. San Marino da Kuzey İrlanda karşısında 2-0 yenildi. Aslında Kuzey İrlanda'dan çok gol beklerdim ben. Yani San Marino iyi dayandı yani 2-0 yine iyi dayandı. Bunu şöyle değerlendireceğim ben. İnanın arkadaşlar hiçbir oran yoktu. 2.5 üstüne baktım. 1.15 oran. Yani ev sahibi 1.5 üstüne hiç açmamışlardı. Diğer tahminleri hiç açmamışlardı. Birden bir de baktım. İşte Slovenya ilk yarıyı kazanır, maçı da kazanır. Ona da baktım, o da yoktu. En mantıklı tercih burada 2.5 üstüne az oran açmışlarsa eğer, hatta 3.5 üstüne de az oran açmışlardı. 1.25 falan açmışlardı. Böyle açmışlarsa eğer düşünüyorum burada ilk yarıda 2 tane gol olur. Yani olur, bence de olur. Çünkü Slovenya güzel oynuyor. Yani seviyorum maçlarını. Yani güzel oynuyor. Burada San Marino'ya en az ilk yarıda 2 tane gol atar diye düşünüyorum. İlk yarı 1.5 üstüne aldım. 1.40 oranı vardı. Yani ilk yarıda 2 tane gol olur diye düşünüyorum. İsteyenler de bunu bu şekilde değerlendirebilir. Ben burada bunu böyle aldım. Geçelim Malta ile İtalya maçına. Burada ben İtalya'nın kazanacağını düşünüyorum. Hatta böyle 3-4 tane gol atar diye düşünüyorum İtalya'nın. Maç genelinde 2.5 üstünün oranı 1.31 idi. Deplasman ise yani İtalya'nın 3 golü ise yani 2.5 üst oranı ise 1.50 idi. Ben bunu şöyle tavsiye ediyorum sizlere. Yurt dışından oynayan varsa eğer direkt maç genelinde 2.5 üst alabilir. Ama ben burada işte Türkiye'den oynayan varsa, Nesine'den falan oynayan varsa deplasman 2.5 üstüne alabilir. 1.50 oranı vardı. Güzel bir oranı var. Çünkü maç genelinde 2.5 üst oranı 1.31 çok az. Nesine'den veriyorum zaten oranları. Çok az yani 1.31. Bence burada direkt deplasman 2.5 üst alsak, yani İtalya'nın 3 tane golünü alsak güzel olur diye düşünüyorum. Bunu da bu şekilde değerlendirdim. İtalya İngiltere karşısında 2-1 yenilmişti. Bunu da sizlere söyleyeyim. Bu maçı çok önemseyecektir ve bence kazanacaktır. Yani kesin kazanır diye düşünüyorum burada. Bir farklı bir sonuç çıkmazsa kazanır burada İtalya. Malta ise Kuzey Makedonya karşısında da 2-1 yenilmişti. Bunu da bu şekilde değerlendirdik arkadaşlar. Geçelim Lüksemburg ile Portekiz maçına. Lüksemburg Slovakya karşısında 0-0'a kalmıştı. Biz zaten YouTube'dan Lüksemburg'un bir tane golünü almıştık. 1.50 oranla 0.5 üstüne almıştık. Ve gelmemişti, yani 0-0'a bitmişti maç. Portekiz ise Liechtenstein karşısında 4-0 kazanmıştı ve zaten onu YouTube'dan almıştık. Portekiz'in yani ev sahibi 3.5 üstünde almıştık. Güzel orandan da almıştık ve 4-0 kazandı Portekiz. Güzel oynadı yani, sevdiğim maçını. Burada da şöyle bekliyorum. Yani Portekiz'in çok gol atacağını düşünüyorum ama ben burada baktım oranlara. Hepsi az. Yani gerçekten az. Burada şöyle bir mantık yürüttüm. Yani korner çok olur diye düşündüm. Yani böyle ataklar kurar. Çünkü Lüksemburg da dayanan bir takımdır. Yani böyle kazanılması zor bir takımdır. Gerçekten zor bir takımdır. Kazanır Portekiz tabii ki de ama bayağı zorlanır yani böyle rahat kazanmaz. O yüzden korner çok çıkar diye düşünüyorum burada. Yani bayağı bir saldırır Portekiz. Kornerleri çok çıkartır diye düşünüyorum. Zaten 8.5 üst korner açmamışlardı. 9.5 üst korner açmışlardı. 1.43 oranı vardı. İsteyenler bunu korner kuponuna koyarak değerlendirebilir. Yani bu maçta en mantıklı tercihimiz 9.5 üst korner olacaktır. 1.43 oranı var idi. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Geçelim son maçımıza. Son maçımızda Kuzey İrlanda ile Finlandiya maçı. Biliyorsunuz Kuzey İrlanda San Marino karşısında 2-0 kazandı. Aslında çok gol bekliyordum Kuzey İrlanda'dan. Böyle 3-4 tane gol beklerdim.
Ama yine de 2-0 kazandı. Finlandiya da Danimarka karşısında 3-1 kaybetmişti. Ama Finlandiya şöyle bir takımdır. Gol atıyor. Yani gerçekten gol atıyor. Burada tabii ki de yine karşılıklı gol var alacağım burada. Kuzey İrlanda maçına, yani Finlandiya maçına karşılıklı gol var alacağım. 1.83 oranı vardı arkadaşlar. Gerçekten risklidir. Yani biraz riski var ama Finlandiya'nın burada en az bir tane gol atar diye düşünüyorum. Değerlendirebilirsiniz bunu yani. Ufaktan böyle sürpriz kuponlarınızı bu maça ekleyebilirsiniz. 1.83 oranla karşılıklı golü varı aldım. Bunu da bu şekilde değerlendirdik arkadaşlar. 6 tane maçı böyle sizlerle değerlendirdik. Tahminlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hepsi istediğiniz gibi gelir. Zaten biliyorsunuz 25 Mart full bir şekilde tamamladık. Yani 8 tane tahmin verdik ve hepsi geldi. 25, 24 Mart da güzeldi. 23 Mart da güzeldi. Yani çok şükür güzel gidiyoruz aslında. Grupta da, yani Telegram grubumuzda da güzel gidiyoruz ve güzel maçlar veriyoruz ve kazandırıyoruz da, yani canlı maçlardan güzel bir şekilde kazandırıyoruz da. Telegram kanalımıza gelmek istiyorsanız açıklama kısmında linki bulunmaktadır. Oraya da katılabilirsiniz diyerek videoyu sonlandırıyorum. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.